Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen açtık. Simülasyon testindeyiz. Ve güzel bir soruyla başlıyor. Şekil 1'deki ABCD dikdörtgeni B köşesi etrafında ok yönünde alfa kadar döndürüldüğünde bu dikdörtgen elde edilmiş. Burası betaymış. Sinüs alfa 24 bölü 25. Buna göre sinüs beta değeri kaçtır? Peki güzel insanlar, burada ne yapacağız? Burada şöyle bir hamle izleyeceğiz. Bakın şurası dikdörtgenimizin uzun kenarı. Burası da yine dikdörtgenimizin uzun kenarı. Peki bu dikdörtgen alfa döndürüldüğünde yeni dikdörtgen oluşuyor ya. Oluşan dikdörtgende şuralar bizim uzun kenarlarımız olduğu için buralar bir kez birbiriyle eşit. Peki canlarım dikkat edin, burası alfa. Geldik şuraya biz x açısını yazdık. Alfa ile x'in toplamı 90 ya. Döndürüldükten sonra burası x ise burası da yine alfa olacak. Peki 180'den alfa çıkartırsan geri 180 eksi alfa kalır. 180 eksi alfayı şuradaki açıyla şuradaki açı kendi arasında bölüşecek. O zaman 2'ye bölersek burası 90 eksi alfa bölü 2 gelir. Yani şuradaki açı 90 eksi alfa bölü 2'dir. Peki burası yine dikdörtgenin köşesi olduğu için 90 eksi alfa bölü 2 ile beta'nın toplamı 90 gelecek. Buradan çıkan sonuç bu 90 bu 90'ı götürecek. Beta eşittir alfa bölü 2. Alfa eşittir 2 tane beta geldi. Peki sinüs alfa buysa sinüs beta'yı sormuş. O zaman ben burada ne yapacağım? Hemen şunu diyeceğim. Sinüs alfa 24 bölü 25. Yani sinüs 2 tane beta 24 bölü 25 verilmiş. O zaman sinüs beta'yı istiyor. Burada mecburen ne yapacaksınız? İşlem yapacaksınız. O işleminiz de şu. Bir üçgen çizeceksiniz. Hemen geldik şöyle bir üçgen çizdik. Ve şuradaki açıya ne yazacağız canlarım? 2 beta yazdık. O zaman sinüs 2 beta 24 bölü 25 ise karşısı 24. Hipotenüsü 25. Burası da 7'dir. Ben buradan ne yapacağım canlarım? Buradan bir tane dışarıda beta'ya beta olacak şekilde bir üçgen oluşturacağım. Yani şuralar eşit olacak şekilde dışarıda bir beta beta kopardım. Burası ikizkenar üçgense burası da 25 geldi. Burası 24. Burası arkadaşlar 32 olduysa 3'ün 8 katı, 4'ün 8 katıysa burası da 5'in 8 katından yani 40 gelecek. Sinüs beta'yı sormuş. 24 bölü 40. 24 bölü 40. Yani 8'e bölersek 3 bölü 5 geldi güzel insanlar. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı, gerçekten sağlam soru. Geçtik ikinci sorumuza. Ertuğrul bir hedefe 12 metre uzaktan yatayla teta açısı yapacak şekilde doğrusal bir yol izleyen ok atıyor ve hedefi vuruyor. Peki Tanjant teta 3 bölü 4. Peki tanjant teta eşittir 3 bölü 4. Bundan sonra diyor ki fırlattıktan sonra hedefi vurana kadar okun aldığı yol kaç metredir? Peki canlarım bakın. Şimdi burada ne var? Okun aldığı toplam yolu bulmaya çalışıyoruz değil mi? Şimdi bizim için teta'nın komşusu ve hipotenüsü lazım. Niye? Komşu hakkında bilgi verilmiş. O zaman ben tanjant teta 3 bölü 4 ise bir üçgen çizsem ve şuraya 3 yazsam, buraya 4 yazsam burası da mecburen 5 olacak. O zaman kosinüs teta ne gelecek? 4 bölü 5 gelecek. Burada okun aldığı yola x dersem kosinüs teta ne gelir? 12 bölü x neye eşittir? 4 bölü 5. O zaman çarparsan 4 tane x eşittir 60. X buradan kaç gelir? 15 gelir. Güzel insanlar, doğru cevabım C şıkkı gelir. Geçtim bir sonraki soruma. Kare biçimindeki bir karton parçasından DBBT deltoid şeklindeki bir parça uçurtma yapmak için şekildeki gibi kesilip çıkartılıyor. Şimdi burada ne yapmış? D ile B'yi birleştirmiş. Peki D ile B'nin birleştirmesi benim ne işime yarayacak? Kare olduğu için şuradaki açıya sen x dersen, şuradaki açıya da y dersen x ile y'nin toplamı kaç gelecek? 45 derece gelecek. Peki AP uzunluğu 5'miş. Tamam. TB uzunluğu da 7'ymiş. Tamam. Deltoid ise burası da 7. Bura 5 7 ise burası 12. Burası 5. Burası 13. 13'e gerek var mıydı bilmiyorum ama yazdık da artık. Peki burası 12. Burası yine 12. Burası da 12 kök 2. Sinüs neyi istiyor? B, D, T istiyor. Peki canlarım bakın hemen toplam farktan gitsek sinüs x artı y. Anlaştık mı? Buradan yapabilirsin ama sinüsün toplam farkında hem sinüs yazıyorsun hem kosinüs yazıyorsun. Çok ama çok uğraştırır. Biz bu tip sorularda genellikle neyi yaparız? Tanjant yaparız. Peki x ile y'nin toplamı 45 ya. Ben 45'ten x'i çıkartırsam direkt kimi bulurum? Tanjant y'yi bulurum. Tanjant 45 eksi x'in formülü de 1 eksi tanjant x bölü 1 artı tanjant x eşittir tanjant y geldi güzel insanlar. Peki bakalım tanjant x 5 bölü 12 yani 1 eksi 5 bölü 12 1 artı 5 bölü 12. Çok tatlı soruymuş yine bak gerçekten. 12 eksi 5 7. Payda yazma 12 gidecek. 12 artı 5 17. 7 17 geldi. Şimdi ne yapacaksın? Bu bulduğun ifade tanjant y. Mecburen sinüsü sorduğu için üçgen çizeceğiz. Buraya hemen geldik. Y açısını yazdık. Burası 7. Burası 17. Şurası da ne yapsın? X olsun. Ve hipotenüsü bulmak zorundayım. 7'nin karesi artı 17'nin karesi eşittir x'in karesi. 7'nin karesi 49. 17'nin karesine 289.
280, 40 daha 320, 18 daha 320, 18, 338 eşittir x kare geldi. X buradan kök 338 çıkar canlarım. O zaman sinüs 7 bölü kök 338. Şimdi devam edersek canlarım burası 7, 338, 169 çarpı 2, 169 da dışarı 13 kök 2 diye çıktı. Kök 2 ile çarparsam ne olur? 7 kök 2 bölü 26 gelir. Doğru cevap C şıkkı olur. Geçtim dördüncü soruma. Evet arkadaşlar, geçtik dördüncü sorumuza. ABC eşkenar üçgeni biçimdeki bir karton parçası alınıyor. Birinci şekil D noktası BC kenar üzerinde olmak üzere bu karton AD boyunca katlanıyor. Bu durumda C noktası C üssü konumuna geliyor. BAC üssü açısı da 40 derece oluyormuş. BAC üssü. Aslında şurası yanlış yazılmış. Şurası A üssü olmak zorunda. Şimdi güzel insanlar, şuraya mecburen 10 olacak. Buraya mecburen 10 olacak. Neden 10 olacak? Çünkü katladığın zaman burası her zaman açıortaydır. İlk konumuna göre burası 20 derece ise 10'a 10 paylaştı. Bu C buraya geldiği için burası da mecburen 60 olacak. Peki burası 10, burası 60 ise şurası kaç gelecek? Burası da 110 gelecek. Peki güzel insanlar, C üssü AD, C üssü AD, yani aslında şurası A üssü olmak zorunda, burası da A üssü olmak zorunda. Yani burası sinüs 10 dediğim açı kosinüs 10 dediğim ifadeden büyük müdür? Değildir. Neden? Çünkü kosinüs 10 dediğin ifade aslında sinüs 80'dir. Sinüste açı büyüdükçe değer büyüyor ya, bu yanlış. Peki kosinüs ADC, ADC yine burası aslında A üssü olacak. O zaman burası kosinüs 110 gelecek. Kosinüs 110 ikinci bölgededir, sıfırdan küçüktür. Doğru mu? Doğru. Peki tanjant A C üssü D. A C üssü D yani tan 60. Tan 60 neye eşit? Kök 3'e eşit. Kök 3 de bir rasyonel sayı değildir. İrrasyonel sayıdır. Cevabım yalnız 2 doğrudur. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet canlarım, geçtik 5. sorumuza. Bir havalimanında C noktasında bulunan kontrol kulesindeki görevli C noktası hizasından 13 kilometre yükseklikte zemine paralel uçan bir uçağın B noktasından A noktasına kadar 20 kilometrelik hareketini radarla takip etmekteymiş. Burası 13, burası 26, burası 20. Şimdi nasıl bir yolu izleyeceğiz? Şöyle yapacağız. Ben burayı uzatacağım. Yine aynı mantıkla burayı da uzatacağız. Uzattıktan sonra burası 26 ise karşısı 26 olacak. Burası 6 gelecek. Bura 13 ise burası da 13 gelecek. Peki ben buraya x desem, şuraya y desem ve şuradaki açıya da z açısı desek. Peki buradan çıkan sonuç y dediğim ifade X ile Z'nin toplamı ne gelecek? Tabii ki 90 gelecek. Peki buradan Y eşittir 90 eksi X eksi Z geldi. Peki tanjantı sormuş ama ben kotanjantı hesaplayacağım. Ne de 90'dan dolayı isim değiştirdiği için. Kotanjant Y eşittir kotanjant 90 eksi parantezinde X artı Z geldi mi? Geldi. Peki isim değişirse burası ne gelecek? Tanjant X artı Z gelecek canlarım. Peki hesaplayalım. Tanjant X. Tanjant X 13 bölü 26 yani 1 bölü 2. Artı tanjant Z 6 bölü 13. Geldim buraya 6 bölü 13 yazdım. Peki güzel insanlar, bölü burası 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 6 bölü 13. Bunu 13 ile çarpacağım. Bunu 2 ile çarpacağım. 13, 12 daha 25 bölü 26 geldi. Aşağının sonucu ise 20 bölü 26 geldi. Ters çevirip çarparsam burası 5 bölü 4 oldu. Bu bulduğum ifade kotanjant y. Benden istenen şey ise tanjant y. Tanjant y ne olur? Ters çevireceğiz. 4 bölü 5 gelecek. Geçtik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki ikinci şekil birinci şekildeki yayın esnek olan ipinin daha fazla gerilmiş bir durumudur. Yani ilk durumda şu açılar buradayken sonra biraz daha gerdik, dışa doğru geldi. Yani ikinci şekil oluştu. Sinüs x, sinüs y. Şimdi canlarım burada normalde x açısı burada. Sen buraya a dersen x dediğin şey aslında y ile a'nın toplamıdır. Yani x dediğin açı y dediğin açıdan nedir? Daha büyüktür. O zaman ve bu açı dar açıysa x darsa y de dar. O zaman açı büyüdükçe sinüs değeri büyüdüğü için birinci öncül doğru. Açı büyüdükçe kosinüs küçüldüğü için bu yanlış. Tanjant da yine sinüsle benzer olduğu için doğru cevap 1 ve 3. Geçtim 7. soruma. Evet canlarım, geçtik 7. sorumuza. Aşağıdaki şekilde bir sürat teknesi sahil şeridinin C noktasından alfa derecelik açı yapacak şekilde dakikada 1 km hızla doğrusal olarak hareket ediyor. Kotanjant alfa bölü 2 2'ye eşitmiş. Sürat teknesi sahilden 16 km uzaklıktaki A noktasına. Şimdi şurada ne var canlarım? Burası 16'ymış. Geldik hemen şuraya 16'sını yazdık. Kotanjant alfa bölü 2 de 2'ymiş. Buradan hemen bir tane alfa bölü 2 olacak şekilde koparma operasyonunu başlattık. Burası alfa bölü 2. Burası alfa bölü 2. Peki canlarım, kotanjant alfa bölü 2 2 olduğu için burası 16 ise gerisi ben şuradaki açıya uzunluğa x diyeceğim. Buradaki uzunluğa x diyeceğim. Ve şurada dikkat ederseniz hemen burası mecburen 32 olmak zorunda. Neden? Şöyle bunun buna oranı 2 olduğu için. Peki 16 32 eksi x x nedir bu? Kesin 12 16 20 üçgenidir. Yani X dediğin ifade 20'dir. Şurası yine 20 çıkartırsan 12 gelir. Burası da x dediğin ifade 20 olduğu için burası bitti. A noktasına kaç saatte ulaşır? Peki bu arkadaşın gideceği yol ne kadar? 20 kilometre. 20 kilometre yol gidecek. Peki dakikada 1 kilometre gidiyorsa, dakikada 1 kilometre. 1 kilometreyi 1 dakikada alıyor. 20 kilometreyi 20 dakikada alacak. Yani kaç saatte ulaşır? 20 bölü 60, yani 1 bölü 3 saatte ulaşır. Doğru cevabım D şıkkı. Geçtim 8. sorumuza. Evet canlarım, geçtik 8. sorumuza. Analog bir saat merkezi orijin olacak şekilde dik koordinat sistemini aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Saat 1.40'da akrebin OX ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı X, yelkovanın OX ekseniyle yapmış olduğu açı Y. Buradan değer kaçtır diyor. Peki hemen şurası saat 1.40 olacak şekilde ayarlayalım. Bu sefer bunun rengini maviye çevirelim. 1.40'da bu da buralarda bir yerde olacak ama nerede olacak tam bilmiyoruz. Onu hesaplamak zorundayız. Peki bunun x ekseniyle yapmış olduğu açı nedir? Şuradaki her bölme kaç derece? Bir kez 30 derece, 30 derece, 30 derece. Yani şurası bir kez 30 derece. İç tersten burası da yine ne gelecek canlarım? 30. Yani yelkovanın büyük olanın y'si yani kaç olacak? 30 gelecek. Tamam. Yani buradan tanjant 60 geldi. Ben şimdi mecburen şurayı hesaplamak zorundayım. Maviyi hesaplamak zorundayım. Maviyi nasıl hesaplayacağız? Şu büyük olan maviyi tabii ki. Şimdi bu yelkovan tam tur attığında, yani bu tam döndüğünde buradaki ifade 30 derece döner. 1 saatte 30 derece döner. Yani 60 dakikada bu ifade 30 derece dönecek. Peki şu an 40 dakika döndüğü için 40 dakikada ne kadar dönecek? Tabii ki 20 derece dönecek. Yani şu an saat tam buradaydı. 20 derece daha geldi. O zaman bu arkadaşın gördüğü yer 30 burada, 20 de burada, 50. O zaman merkezi merkez görer. Burası 50, burası ise 40 gelecek. O zaman 3x, burası ise 120 çıktı. Sinüs 120, sinüs 60'a eşittir. O da kök 3 bölü 2'dir. Tanjant 60 da kök 3'tür. Cevap 3 kök 3 bölü 2 gelir. E şıkkı çıkar. Hoş soru. Geldik 9. sorumuza. Evet canlarım, 9. sorumuz. Aşağıdaki şekilde F noktasında bulunan bir kuş C noktasına doğru 2 alfa olacak şekilde doğrusal olarak 10 metre bölü saniye hızla uçuşa başlamış. A noktasında bulunan bir şahin kuşun hareketinden 2 saniye sonra alfa olacak şekilde doğrusal olarak 20 metre bölü saniye hızla uçuşa başlıyor. Şahin 3 saniye sonra yerden 2 metre yükseklikte G noktasında kuşu yakalıyor. Şimdi 3 saniyede bu ne kadar yol gelir? 60 gelir.
Bunun hareketinden 2 saniye sonra başladıysa kuşun toplam hareketi 5 saniye. Saniyede 10 gidiyorsa burası 50'dir. Peki yerden kaç metre yükseklikte? 2 metre yükseklikte. Ben şuradan bunu çizdim. Çizdikten sonra dikkat edin. Şurası 90, şurası 90 mı 90. Peki güzel insanlar. B'de şu uzunluk neye eşitmiş? DE'ye. Yani buraya eşitmiş. Çünkü niye? Karşıları olduğu için. Peki canlarım biz ne yapacağız? Ve yerden de 2 metre yükseklikte. Şurası da 2, şurası da 2, şurası da 2. Neyi istiyor bizden? AB'yi istiyor. O zaman şurayı bulmak zorundayız. Hemen bir işlem başlatacağız. Burada sinüs alfayı bulabiliriz. Bak sinüs alfa. Sinüs alfa neye eşit? Karşısı x, karşısı x ya. X bölü 60'tır. Peki burada sinüs 2 alfa neye eşit? O da x bölü 50. Ben burayı açarsam 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa yazsam x bölü 50 ya. Sen buranın x bölü 60 olduğunu biliyorsun. Burası da kosinüs alfa eşittir x bölü 50 geldi. Peki güzel insanlar, bu x bu x'i götürdü. Bu 0 bunu götürdü. O zaman ne gelecek? Kosinüs alfa 6 bölü 10 yani 3 bölü 5 gelecek. O zaman kosinüs 3 bölü 5 ise 5'in 12 katını alırsın. Buranın da 12 katını alırsın. Burası ne gelecek? O zaman 36 gelecek. Burası da 60 olacak. Kosinüs alfa 36 bölü 60. Toplam yerden yükseklikte 38 geldi. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi dikey bir anten 20 metre uzunluğundaki bir direğin tepesine yerleştirilmiştir. Antenin 100 metre uzaklıktaki A noktasına gönderdiği sinyalin yer ile yaptığı açının ölçüsü 15'miş. Antenin boyu kaç metredir? Kaç metre? Peki bu sefer ne yapalım? Bu sefer içeride de işlem yapabiliriz, dışarıda da işlem yapabiliriz. Şöyle yapalım. İçeride bir 15 koparalım. Şurası bir 15 olsun. O zaman burası ne gelsin? 30 gelsin. Burası ne olacak canlarım? Burası buraya eşit gelecek. Peki 30'un karşısında 20 artı x varsa burada ne var? Burada bunun kök 3 katı, yani x artı 20'nin kök 3 katı gelecek. Peki burada ne var? Yine aynı şekilde bunun 2 katı var. Yani şu açının 2x artı 40'ı var. Bunların toplamı da ne gelecek? Kök 3x artı 2x Ondan sonra artı 20 tane kök 3 artı 40 eşittir. Ne olacak? 100 gelecek. Buradan 60 gelir. Eksi 20 tane de kök 3 gelir. Burası ise x parantezinde 2 artı kök 3 gelir. X parantezinde 2 artı kök 3. Burası ise 20 parantezinde 3 eksi kök 3 olur. Devamı şöyle olur. 20 çarpı 3 eksi kök 3 bölü 2 artı kök 3 geldi. X'i soruyor. Mecburen bunu 2 artı kök 3 ile çarpacağız. Bunu da 2 eksi kök 3, 2 artı kök 3 ile çarpacağız. Yani genişleteceğiz. Burası ne gelecek canlarım? Pardon, 2 eksi kök 3 ile çarpacağız dedik. Doğru söyledik. Yanlış yazdık. Şuralar bir kez 2 eksi kök 3, yani eşleniyle çarpacağız. Çarparsak arkadaşlar aşağısı zaten eşlenikten direkt 1 gelecek, yazılmaz. O zaman 20 çarpı 3 çarpı 2 6 eksi 3 kök 3. Hemen düzenlersek eksi 2 tane kök 3 artı 3 gelir. Burası ne olur? X eşittir 20. Burası 9 eksi 5 kök 3 gelir. Yani 180 eksi 10 tane, pardon 100 tane kök 3 gelir. Doğru cevabım da C şıkkı geldi. Geçtik 11. sorumuza. Evet canlarım, geçtik 11. sorumuza. Seda şekil 1'de ikizkenar üçgen biçimdeki kartonlardan 4 tanesini almış ve aralarında açılar eşit olacak şekilde birleştirmiş. Tanjant alfa 5 bölü 12 sinüs x nedir? Peki şöyle bir hamle yapalım. Biz şuradaki açıya y diyelim. O zaman burası da y olacak. Burada y olacak. Burada y olacak. Niye? Tabanı, taban açısı, taban açısı, taban açısı. Oradan dolayı oldu. Anlaştık mı? Yani tepe açısı değil. Hepsinde taban var. Yani 4 tane y artı 4 tane alfa ne olacak? 360. Buradan y ile alfanın toplamı kaç gelecek? 90. Peki ben y'yi bulmak istiyorum. Y eşittir 90 eksi alfa. Peki soruda sinüs x'i sormuş ama tanjant var. Tanjanta gidelim. Tanjant y eşittir tanjant 90 eksi alfa. Burası ne gelecek? Kotanjant alfa eşittir tanjant y. Çıkan sonuç şu mu geldi canlarım? Şu geldi. Tanjant y dediğin ifade kotanjant alfa 12 bölü 5. Ben buradan karşıya bir tane dik indim. Niye? Çünkü şuradaki açıya y açısı dedik. Peki tanjant y 12 bölü 5 ise burası 12. Burası 5 mi? 5. Burası 5 mi? 5. Neden? İkizkenarlık var. Neyi istiyor? Sinüs x'i istiyor. O zaman sinüs x dediğin ifade aslında şu açıya Alfa demiş mi soruda var. Y'yi de kullandık. Ne yazalım? O zaman z yazalım. Burası da z. O zaman sinüs x sinüs 2z'ye eşit. O da 2 tane sin z çarpı cos z gelir. O da 2 çarpı sinüs z ne gelir? 5 bölü 13 yazdık. Kosinüs z de 12 bölü 13 gelir. Burası 10, 120 bölü 169 yani B şıkkı geldi. Geçtik 12. ve son sorumuza. Şekildeki tahterevalli ilk konumda yer düzlemiyle 2 alfa açı yapıyor. Sonra sağa doğru hareket ettiğinde burada ise alfa oluyor. Sinüs 2 alfa 3 bölü 5 DE 3 kök 10 bölü 2. Şuradaki açımız, uzunluğumuz pardon 3 kök 10 bölü 2. Peki güzel insanlar. Sinüs 2 alfa 3 bölü 5 ise şurası 3, şurası 5 demek isterdik ama tabii ki 3K'ya 5K diyeceğiz. O zaman burası ne gelecek? 4K. Burada alfa var. Burada alfanın komşusu var. Ben aslında şuradaki AE uzunluğunu ya da şurayı bulsam, E demeyelim de A ne kullanılmamış? F. Şuradaki EF'yi bulsam soruyu aslında bitireceğim. Neden? Çünkü EF'yi bulduğun zaman aynısından bir de sol tarafta var. O uzunluktan kesin büyük olacak. Peki canlarım nasıl bir yol izleyeceğiz? Tabii ki şöyle bir yol izleyeceğiz. Bakın. Başlıyorum. Kosinüs 2 alfa. Evet bir an bir düşündük. Düşünme payımızı aldık. Kosinüs 2 alfa 4 bölü 5. Niye? Buradan 4 bölü 5'i gördük. Peki kosinüs 2 alfa 2 tane kosinüs kare alfa eksi 1 değil mi? Evet. Bu neye eşit? 4 bölü 5. 2 tane kosinüs kare alfa eşittir 9 bölü 5 mi? Evet. Kosinüs kare alfa ne geldi? 9 bölü 10 geldi. Kosinüs alfa ne geldi? 3 bölü kök 10 geldi. O zaman kosinüs alfa 3 bölü kök 10 sa ben buradaki uzunluğa m dersem 3 kök 10 bölü 2m eşittir 3 bölü kök 10'dur. O zaman şu 3 şu 3'ü götürdü. 2 tane m eşittir 10. M buradan kaç geldi? 5. M dediğin E ile F arası. O zaman aynısından burada da var 5 ama şu aradaki AE uzunluğunu unutmayacağız. O zaman 10'dan büyük olacak. O zaman en az 11 gelir ve testimiz burada biter. Sahnemizi değiştirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.